Eve geldikten sonra Caner'den bir tane mesaj aldım.
Bugünkü bölüm özetiyle beraber karşınızdayız. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Eskiden Seda Sayan'ın sunduğu, şimdi ise Songül Karlı'nın yönettiği Sana Değer programında çok enteresan şeyler olmaktadır. Sana Değer'de Anastasia eski en yakın arkadaşı olan Maria'nın Caner'le olan ilişkisini duydu ve ta Rusya'dan kalkarak stüdyoya gelmişti. Stüdyoda Caner ve Maria'ya öyle şeyler söyledi ki adeta bu olay onun çok canını yakmıştı. Çünkü Maria Anastasia'nın en yakın arkadaşı, Caner ise Anastasia'nın eski nişanlısıydı. Hatta eski bile değil, yüzükler atılmadığı halde Caner'in Maria ile ilişkisi başlamıştı. Bu ilişkinin temeli yıllar önce atılmıştı. Caner bir itiraf daha gerçekleştirdi. Şu an Maria ile sevgili olan Caner geçenlerde Anastasia'ya bir mesaj atmıştı. Bu mesajın içeriği aşk mesajıydı. Caner pişmanlığını dile getirdi ve daha sonrasında Anastasia bu mesajın içeriğini açıkladı. Caner ve Anastasia arasında kıskançlık krizi devam ederken diğer tarafta ise Ali ve Ayşe konusunda ise Ali artık evlenmişti. Yakın tarihte nikahı kıyılan Ali evlilik cüzdanını Ayşe'ye doğru yöneltti. Ayşe ilk başta inanmamıştı. Fakat imzalı, mühürlü bir belgeydi bu. İnanılmayacak gibi değildi. Çünkü resmi belgeydi. Ayşe, Çerezci Hasan'la evliliğin planlarını kurarken diğer tarafta onu yıkan olay yıllardır peşinde koştuğu Ali'nin bir başkasıyla evlenmiş olmasıydı. Ayşe hüngür hüngür ağlamaya başladı. Gözünün önünden o mutlu günleri gitmiyordu. Çocuklarının babası şimdi bir başkasının kocası olmuştu. Aslı ve Kayahan'lı ise Aslı stüdyoyu terk etmişti. Esra ile sevgili olan Kayahan acaba Esra ile evlenebilecek mi? Ya da Aslı tekrar Kayahan'ı elde edebilmek için elinden gelen her şeyi yapıp bu başarıya ulaşabilecek mi?